Alo. Neredesiniz? Tamam. Tamam, tamam. Hadi geliyorum.
Hadi o zaman başlayalım.
Ben açığı alıyorum. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Hadi bakalım. Hadi. Selamet.
Yaşar! Oğlum neredesiniz lan? Tufan!
Yetimlere bulaşmanın akıbetinin ne olacağını kimse söylemedi mi sana?
Dur kardeş. Anlaşabiliriz, yapma. Param var. Al paramı. Al paramı.
Ulan kimin parasını kime veriyorsun sen? Bu para sevdan seni bu hale getirdi.
Kafacılar peşini bırakmaz.
Onları da öldürürüm.
Kafacı Hasan kafadan yedi mermiyi.
İyi misin Hıdır abi?
İyidir evlat. Sağ ol. Ya zahmet ettin. Bir şekilde hallederdim ben.
Bir daha benim için kendini öne atma.
Sana gelen bana gelsin oğlum.
Ben Hıdır abiyi bırakırım, geçin siz.
Eyvallah.
Bana bak. Hasan'ın oğlu nerede bu arada?
Hasan'ın oğlu? Ben ne bileyim.